Herkese merhabalar, ben Gökhan Şener. Bioinfocodes Uygulamalı Linux serisinin ikinci videosuyla karşınızdayız. Uygulama videosuna başlamadan önce burada bioinforange.com web sitesini görmektesiniz. Buradan videolar kısmına gelip Bioinfocodes seçeneğini tıklayıp burada hazırlamış olduğumuz videolara ulaşabilirsiniz. Burada Linux animasyon serisinin 14 bölümüne de erişebilirsiniz. Bu animasyon serisini şimdilik tamamlamış bulunmaktayım. Burada bu animasyon serilerini izleyerekten ilgili bilgilere ulaşabilirsiniz. Yine Python animasyon serisi ve Python uygulamalı anlatım videosuna da bu web sitesinden ulaşabilirsiniz. Yine bugünkü hazırlamış olduğum uygulamalı anlatım videosuna da bu web sitesi aracılığıyla ulaşabiliyor olacaksınız. Bunun dışında yine Bioinforange YouTube hesabından da web sitesinde yayınlanan videolara ulaşabilirsiniz. Bu uygulama videosunda animasyon videosunda göstermiş olduğum komutlar üzerinden gidiyor olacağız. Bu bölümde NCBI üzerinden 3 tane türe ait geni indireceğiz ve yine o NCBI Organelle veri tabanından da Excel tablosu indirip sonraki bölümlerde bu 4 veri üzerinden işlemler yapıyor olacağız. Lafı çok uzatmadan yeni bir sekme açıyorum ve buraya NCBI yazıyorum. Burada ilk çıkan sekmeye tıklıyorum ve ilk türümüzü yazıyorum. Burada nükleotit diyeceğim. Çünkü DNA dizisi arıyorum. Pinus pinea matK genini aratıyorum. Pinus pinea fıstık çamı olarak bilinen bir tür. Maturas K ise bitki hücre organellerinde sıklıkla yaygın olan bir gen. Bunu indireceğim.
Coding sekans dizisini seçiyorum. Bu bir genin veya mRNA'nın protein kısmını göstermekte. Burada alt kısımda FASTA formatına tıklıyorum. Ve FASTA görünümünü bana açıyor olacak. Burada FASTA görünümünü görüyoruz. Send to'ya basıyorum. File diyorum ve FASTA formatı seçili olduğuna emin olup Create File diyorum. Sonrasında Save File'ı işaretleyip OK'ye basıyorum. Sonrasında Files'ı açıyorum sol tarafta ve buradan Downloads kısmını açıyorum. Bunu daha önceden indirmişim. Bunu siliyorum. Burada Rename diyorum. Pinus, şunu küçük harflerle yazalım. Pinus pinea matK diyelim. Yeniden isimlendirdik. Sonrasında yine buraya diğer türümüz olan Apis mellifera'yı aratıyorum. Bu tür bal arısı olarak bilinen bir tür. Coi ise sitokrom oksidaz 1 genini temsil etmekte. COX-1 diye de yazılıyor. Sitokrom C oksidaz subunit 1. Yanlış olmasın. Burada ilk çıkanı tıklıyorum. Buradan da yine coding sekansı bulup tıkladım ve FASTA görünümünde açıyorum. Bunu da send to diyerekten file'a basıyorum. FASTA seçili olduğundan emin olup create file diyorum. Save file işaretli ve OK'ye bastım. Files'ı açtım. Burada sağa tıkladım. Rename'e bastım. Ve bunun ismini de Apis mellifera coi diyorum. Yeniden isimlendirdim.
Cytochrome oxidase subunit 1 alakalı bir bilgi vereyim. Bu oksidatif fosforilasyonu harekete geçiren mitokondriyal elektron taşıma zincirindeki son enzim olan sitokrom C oksidase'ın bir bileşeni. Sitokrom C oksidaz, oksijenin suya indirgenmesini katalize eden solunum zincirinin bileşeni olarak bilinmekte. Bununla alakalı bu bilgiyi de verdikten sonra Mus musculus'u, yani fare olarak bildiğimiz türü aratıyorum. Burada TRP53 genini aratacağım. Burada arattığınız zaman türün genin açılımıyla beraber bilgilerini veriyor. Ben burada şunu seçiyorum. Coding sekansa tıklıyorum ve FASTA görünümünü açıyorum. Send to deyip file diyorum. Bunların seçili olduğundan emin oluyorum ve create file diyorum. Save file diyerek OK'ye basıyorum. Sonrasında bunun ismini girelim. Mus musculus TRP53 diyelim. Bu TRP53 ile alakalı da bilgimizi verelim. Bu gen hücre döngü durmasını, apoptozu, yaşlanmayı, DNA onarımını veya metabolizmadaki değişimleri indükleyen, hedef genleri düzenlemek için çeşitli hücresel streslere yanıt veren tümör proteini P53'ü kodluyor. Tamam. Bunu da indirdik. Şimdi yeni bir sekme açıyoruz. Ve bir Excel tablosu indireceğiz. Diğer bölümlerdeki örneklerde kullanmak üzere. NCBI Organelle veri tabanını açıyorum. Buradan ilk çıkana tıklıyorum. Browse by Organism diyorum.
Şu an yükleniyor. Evet, burada türlere ait tabloları görüyorsunuz. Bunlara tıklayaraktan ilgili genlerine ulaşabilirsiniz. Ben Filters'a basıyorum. Burada grubu Animal seçtim. Ve subgrubu da Birds olarak seçiyorum. Yani kuşlara ait bir tabloyu elde etmiş olacağım. Ve Downloads'a basaraktan bu tabloyu indiriyorum. OK diyorum. Files'a basıyorum. Sağ tıkladım. Rename diyorum. Ve burada Birds yazdım. Rename dedim ve ismini değiştirmiş oldum. Şimdi bunu aşağıya indiriyorum. Burada bu download dizinde veya klasörün içerisinde herhangi bir yere sağ tıklıyorum ve Open in Terminal diyorum ve terminalı burada başlatıyorum. View'e basıyorum, zoom in diyorum. Bunu daha iyi görebilmeniz için büyüttüm ve kenarlarından çekiyorum. Şimdi burada bunların içeriğine bakacağız. İlk olarak Mus musculus TRP genini Gedit'le açalım. Mus musculus TRP genini Gedit'le açtım. Tab'la tamamlama yaptım burada. Mus'u yazdım. Tab'a bastım ve bunu tamamladı kendisi. Enter'a basıyorum. Ve evet, Gedit editöründe açtı bunu. Ve her şeyin tamam olduğunu görüyorum. Kapattım. Sonra Nano'da görüntüleme yapalım. Nano. Bunları animasyon serisinde göstermiştim. Oradan izleyerekten gerekli bilgilere sahip olabilirsiniz. Burada da Pinus pinea'yı bakalım. Pinus yazdım, tab'la tamamladım. Enter'a basıyorum. Ve Nano aynı terminalda bana açtı. Ctrl X ile buradan çıkış yapıyorum.
Sonrasında cat komutuyla terminal'da görüntüleyeceğim. Apis mellifera görüntülemek istiyorum burada. Ve Enter'a bastım. Evet, burada da bir sıkıntı yok. Hatta altta bir boşluk da var. Bunu görüyoruz. Ve Excel tablomuzu da LibreOffice'te ben görüntülüyor olacağım. Libre yazdım. Tab'la tamamladım. Office çıktı. Burada B yazdım. Zaten tek B harfiyle başlayan bir dosya var. Onu da tamamladı kendisi. Enter'a basıyorum ve LibreOffice'i açıyor. Ben de bu kurulu. Size kurulu değilse kurabilirsiniz. Burada OK'ye basıyorum. Evet, gayet güzel. Buradaki veriler de inmiş. Bunu da kapatıyorum. Benim bu uygulama videosuyla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Ayrıca Bioinforange YouTube hesabında takip ederek bu ve daha fazla videoya da ulaşabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum ve diğer bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.